Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalmada Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. <coughs> İlk önce her zamanki gibi odun kırıyoruz. Bütün odunları kırmam lazım çünkü bir sürü şey yapacağım. Arkadaşlar ben bütün odunları kırıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi bunları birleştiriyorum. Şunları da şuraya koyalım. Doğayı sevelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ilk önce ben bir şeyler avlayayım. Karnımız acıkmayalım. Bir türlü öldüremedik arkadaşlar. Hele şükür öldü. Siyah yünü iyi. Yok. Domuzu almayacağım. Domuz haram. Dört vuruşta öldüm. Bari kılıç falan yapalım değil mi arkadaşlar? Kazma. De çapa lazım olur.
Kübra, sesini kıs biraz. Gidiyoruz. <coughs> İki dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Yünler olsun şey yapacağım. Yatak. Aha siz Allahu Ekber. Evet arkadaşlar ineğimizi de keselim, dişi herhalde. Birazcık acımadı oldu. Yine yapacağız şimdi. E, inek aşısıymış adı. Sadece şey yapıyoruz arkadaşlar. Sen ne kaçıyorsun? İki defa vuruyoruz. Bu kadar. Neyse gidip biraz ağaç toplayalım arkadaşlar. Yüzübillah ne oluyor? Hastayım arkadaşlar, videoyu yarıda kestim. Arkadaş konuşmanın sebebi bazenleri unutuyorum, aklıma gelince konuşuyorum. Arkadaşlar şimdi ilk şöyle kıralım. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. elli aboneye çok az kaldı. elli aboneye bekleyin. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi yatak falan yapmam lazım çünkü videoyu çok atlatmam lazım. Şunları oduna çevireyim arkadaşlar.
elli altı güzel oldu arkadaşlar. Ne yapalım? Ee, lazım olan şeyleri yapalım. Yatak oluyormuş. Yapalım o zaman. Ee, e, gereksiz olan şeyleri istemiyorum. Bir tane iyi olur aslında. Gece olmuş ne çabuk. Neyse arkadaşlar şuraya sığınak yapalım. Gündüz olunca çıkalım. Arkadaşlar lütfen hastayım, abone olabilir misiniz? <coughs> Arkadaşlar bu ara bilerek yapmıyorum. Hı, gel. Vay. Odunlarımızı kıralım arkadaşlar. Yatak işte bu yüzden seviyorum yatak. Şu anda bile yatakta yatıyorum. Arkadaşlar yarın benim doğum günüm. Bu videoya doğum günü kutlu olmuş. Yarın benim doğum günüm. Yorumlara doğum günüm kutlu olsun yazarsanız çok sevinirim ve kalp bırakacağım hepinize. Ve doğum günümden bir gün sonra Allah'ın izniyle yatışım var. Ondan sonra ameliyat olacağım arkadaşlar. Ayağımdan ameliyat olacağım. Ayağımda kasılma var şu hani şey var ya. bir, iki, üç, dördüncü parmak var ya arkadaşlar, baş parmaktan başlıyor. Ama ayak. İşte o benim geriye çekik. Eğer büyüdükçe daha çok kötü olacağı için ameliyat yaptıracağız. Oh, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, iyi de senin yanman gerek. Neyse yemek yiyelim arkadaşlar ya. Ödüm gitti. Baltamız da bitmiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bitene kadar kullanalım. Ne yapalım?
Sizin yanmanız lazım arkadaşlar. Neyse birazcık kazalım da kendimizi geliştirelim ya. Böyle boş şeylerle uğraşacağımıza creeper varmış. Taş kazma falan yaparız. Ya kırılana kadar devam edelim arkadaşlar. Ya şabak. Şu an arkamı dönecek hal yok. Zor gel, şimdi seni mahvedeceğim. Hadi bebelak. Ya ne? Baba kurtar beni. Evet arkadaşlar, en son ben korkusuz. Ne mi geliyorsun sen? Ya geçimden. Ya bak öldüreceğim seni en sonunda, git. Öldü. Şöyle arkadaşlar buraya ev yapsak iyi olur aslında. Ben neyse burayı genişleteyim. Bakayım yola. Birazcık daha gitsek daha iyi olur. Neyse arkadaşlar. Kömür bulabilirsem meşale falan yapacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, video bayağı uzun oldu. Annem kızıyor. Çok gigabyte gidiyor bir de gigabyte. Yani arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Ve biz de burada bekliyoruz. Şurayı da kapatalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün siz, e, böyle bir şeyler yaptık işte. Ama da, gelecek devamı unutmayın. Şurayı kıralım. Neyse şurayı kıralım arkadaşlar üstünü.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.